Doğal maden suyu deyip geçme. Şimdi sana içerikleriyle beraber 4 tane favori maden suyunu göstereceğim. İlk favorim Kızılay'ın Erzincan üretimi olan doğal maden suyu. Bulduğunuzda muhakkak stoklayın. Can Erzincan'ın bu doğal maden suyu yüksek magnezyum ve bikarbonat içeriğiyle canınıza can katabilir. 108.92 mg bölü litre sodyum içeriğiyle sizi mutlu edebilir ve şişesi sadece 7 TL. İkinci favorim Beypazarı doğal maden suyu. Yokluğunda mekan değiştirilen, limona en çok yakışan bu maden suyu kalsiyum ve magnezyum açısından zengin, 138 mg bölü litre sodyum içeriği ile ülkemizde en çok satılan maden suyu ve şişesi sadece 6.90 TL. Üçüncü favorim Ayova doğal maden suyu. Elit bir ismi varmış gibi gözükse de o aslında bizden biri. Ülkemizin en yüksek magnezyum ve toplam mineral içeriğine sahip 94 mg bölü litre sodyum içeriği ile alanında tek diyebiliriz. Bu maden suyunun şişesi 6.66 TL. Son favorim gerçekten elit olma yolunda ilerleyen Uludağ doğal maden suyu. Yurt dışında çokça ismini duyar olduğumuz bikarbonat ve flor açısından zengin, dengeli mineral yapısıyla günlük tüketime uygun 160 mg bölü litre sodyum içeriğine sahip Uludağ doğal maden suyunun fiyatı 10.29 TL. Peki senin favori maden suyun hangisi? Yorumlara yaz.